<clears throat> Herkese selam Rainbow'larım. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Sonra da izleyenlerle konuşuyorum. Çünkü şu anda hiç kimse yok. Ekrana bari güzel bir şeyler koyayım. <laughs> Selam. <laughs> Bu arada az önce ekrandaki bendim. Ne yaptın şimdi, canlı mı açtın? Dersim başlıyor benim ya. Benim de dersim bitti, eve geldim. Şimdi açtım. <laughs> Bu arada az önce ekranda beni görmüş olabilirsin. <laughs> Ama yüzüm değildi. Neyse ne yapalım bir dahakine. <laughs> Ağlamaya gidiyorum o zaman. Ya üzülme ya, bir dahakine artık. Bir dahakine. <laughs> Canlı yayında yine ekrana enteresan enteresan fotoğraflar koymaya devam. Martini çıkam. <laughs> Öğretmenim aramayın. Çok özel birinin canlısındayım. <laughs> Neyse ya, bir dahakine o zaman ne yapalım. <laughs> Şu bu arada benim Martiniçkam görünen. Nasılsın Queen, izliyor mu? Video atsa izlerim ama. <laughs> 3 kişi olduk. Hoş geldiniz. Canım istedikçe ekrandaki fotoğrafı değiştiriyorum. Bu kalsın şimdilik.
Şu an 5 kişi görünüyor. Kimse yazmıyor. Şimdi bu canlı yayının konusu sohbet etmek. Soru cevap yapabilirsiniz. Soru sorabiliriz veya sohbet edebiliriz. Ya yarın sınav. Ana. Valla kolay gelsin. Ben neden mutluyum? Mutlu ol. Hep mutlu ol işte. Ben sana inanıyorum. Yaparsın sen. Diyorum ben bunu sürekli diyorum sana. İsmimi okur musun? Oktakni. Oktak ne ya? Otakni. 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 Her nasılsa. Düzgün telaffuz et. Ay benim Türkçem kaydı yine. Düzgün telaffuz edememiş olabilirim. Düzgün telaffuz edemediysem özür dilerim. Rica ederim. Arada benim Türkçe kayıyor. Özellikle bu aralar dershaneden geldim falan bir dünya soru çözdüm. İsmimi okur musun? Cansel Korkmaz. 11 kişi olduk. Hepiniz canlı yayınıma hoş geldiniz. <laughs> Ekrandaki fotoğrafı değiştireceğim. Bakalım. Bakıyorum şu anda. İzmirli olduğumu hiç belli etmiyorum. Takmayın. Merhaba, merhaba, hoş geldin. Defam, ben bugün İzmir'e gelmiş ve seninle görüşmüş gibi konuştum. Gayet iyiyim sınav yüzünden. Gayet iyiyim sınav yüzündendir. <laughs> Allah olabilir. Hello. Evet, İzmirli olduğumu bu arada hiç belli etmiyorum. Hiç, hiç belli etmiyorum. Hayat nasıl gidiyor? Benim hayatım kötü gidiyor. <laughs> Sınava 2 ay kadar falan kaldı. Harıl harıl soru çözüp çözüp duruyorum. Aleykümselam. <laughs> Şimdi ne yapalım? Balkona çıkalım diyeceğim ama telefonum şarjda olduğu için. Niye kötü gidiyor ablam? Günde 250 soran bir kişi pek mutlu olamaz <laughs> bence.
Yani bir tık zor. Hem dershaneye gidiyorum, hem okula gidiyorum, hem soru çözüyorum. Vallahi hem az kaldı. Strestir, derttir falan. Bir de hedefim de benim yüksek olduğu için yani şu anki denemelerimde aldığım en yüksek puan 470'e falan ulaştım. Allah'a şükür 470'i gördüm ve benim hedefim İzmir Atatürk Lisesi ve o da 490 puanla falan alıyor yaklaşık. İşin zor abla, sorma. Kafamda kurdum resmen. Üzerinde kırmızı bir crop vardı ve baggy giymiştin. Saçına çıktı falan da göz kafanda falan da ay <laughs> kafanda gözlük vardı. Süpermiş. Başarırsın. Amin. Ekrana kendimi koyayım mı? Ama yüzüm gözükmeyecek. Arkam dönük şekilde kendimi koyacağım. Abla kaç yaşındasın? 13 yaşındayım. 17 Haziran'da 14 olacağım. Az kaldı. Ama doğum günümde LGS'ye girmiş olacağım. 15 Haziran'da LGS var. Bakın ekrana kendimi koyacağım. Tada, çok görünmüyor olabilir ama. Abla senden büyüğüm. O zaman bana neden abla diyorsun? Yaşımı bilmeden bana abla demeyin. <laughs> Ben 27 yaşındayım. Bana neden abla diyorsun? <laughs> Neyse bu kadar yeter, kendimi gösterdiğim manzara daha güzel. Neyse şimdi bu kalsın, yeterli bence. <laughs> Bilmiyorum. Benden büyüksün sandım. Sesim o kadar büyük mü çıkıyor? Bilmiyorum, bence o kadar büyük değilim. Bence şüpheli. <laughs> Bu fotoğraf kaldıktan 2 dakika sonra, hatta 2 dakika geçmeden ben. Bu kalsın, bu güzel. Sağ az. Defom, sabahtan beri aldığım kitapla bakışıyoruz. Sınavım bitsin, okumak istiyorum artık. <laughs> Umarım bir an önce okuyabilirsin. Nere bura? Burası Manisa, Turgutlu Manisa. Ya yeter ya, şimdi yemek yemeye gitmem gerek. Görüşürüz. Size edit. Güzel güzel yemeğini ye.
Güzel güzel. <laughs> Gerçek adım Defne. Bu arada defom defom demiyorum defom. Bu arada defom defom demiyorum defom diyorum. Rahatsız olmuyorsundur umarım. Yo, neyden rahatsız? Neyden rahatsız olayım? Yemeyeceğim. Kalkmıyorum buradan. Tamamdır ama acıktıysan git ya, aç kalma. <laughs> Ben bugün sadece bir tane çikolata yedim biliyor musunuz? Birazdan kesin yine çikolata krizim tutacak. Birazdan. <laughs> Defom diyorum. Neden? Defnom. Defom. Ay arkadaşlarım bana defom diyor. Ondan defom diyor okuyorum. Bana defom diyenler vardı ondan defnom. Ana ne boş ver. Ne harfidir. Ne olmadan. <laughs> Benim Türkçem bu aralar yok. Soru okumaktan beynim algılamıyor. <laughs> Gerçi normalde de pek yok tamam. Artık iyice yok. Defom diyen arkadaşlarım var. Ondan... <laughs> Ya bir kişi görünüyor şu an canlı yayında. Bir 11 kişi olmuştuk az önce. Neyse şimdi kapatıyorum resimleri. Kapan. Kapan. Kapanmıyor. Hı. Defom. Ne yok defom. Fotoya az önceki denizi koy. Hangi denizde? Bir dünya deniz var. Bakayım. Şu deniz mi? Şu denizden mi bahsediyorsun? Bir dakika. Bir dakika. Bu tamam. Ya benim canlı yayınlarıma bu aralar hiç kimse gelmiyor. Moralim bozuldu. Beni unuttular bence. 1500 takipçim var. Canlı yayınıma gelen 2 kişi. <laughs> Ben gelirim. <laughs> Abone oluyorum. Sağ ol, teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim, ben kaçar. Görüşürüz. Şarjım kaç olmuş acaba? Şarjım 16 olmuş. Şimdi yerimden kalkıyorum. Gidiyorum. Acaba nereye gidiyorum? Def om. Defom ben 2 dakikaya geleceğim. Tamamdır. Bu arada şu an ben evde yalnızım. Evet. Şimdi balkona çıkacağım. Bir kişi var. Şimdi şarj aletini de aldım. Gelin balkona gidelim. <laughs> Gidemedim. Şimdi oralarda hava nasıl? Neredesiniz mesela? Hava nasıl? Ben İzmir'deyim ve burası sıcak. Hava bayağı sıcak hatta. Evet, balkona çıktık. Gidelim abi. <laughs> Görüşürüz. Canlı yayınlarıma gelen kimse yok. Moralim bozuldu. Hayır var da yani. Ne oldu? Bir kere bir canlı yayınımda 100 kişi olmuştuk biliyor musunuz? <laughs> Aklıma geldi. Ya insanların bence aktif olduğu ve olmadığı saatler var. Ondan dolayı da olabilir. Şimdi. <laughs> Bahane üretmiyorum kesinlikle. Giresun. Burası da bulutlu. Valla burası günlük güneşlik, hava bayağı sıcak. Bilmiyorum, bayağı sıcak işte. <laughs> Akşam aç. Açabilir miyim bilmiyorum. Şimdi söz veremem. Duruma göre değişir. İnsanlar o saatlerde aktif olur. Olabilir. Vallahi bilmiyorum. Aktif oluyorlar ama. <laughs> Balkonumu göstereceğim. Ne alaka bilmiyorum. Benim odamın açıldığı balkon burası. Kendime ait yaptım. Bakar mısınız?
Oda gibi pencere var şurada. Evet, 0 kişi olduk. Sen varsın. Ablam teşekkür ederim. Ne kadar harcadın? Vallahi bilmiyorum. Koltuk zaten vardı. Eve taşınırken bu koltuk arttı. Sonra bunu balkona koyduk. Çerçeveleri ve içindekileri Ikea'dan aldık. Şu süslemeleri, yaprak gibi şeyleri Trendyol'dan aldık ama fiyatlarını hiç hatırlamıyorum. Şu raf da Ikea'dan. Kitaplar falan var bir de işte. Ama vallahi fiyatlarını hiç bilmiyorum. <laughs> Yani bir de şu anki fiyatlarını. Geldim. Kusura bakmayın, bir iki dakikalık gitmem gerekti. Sıkıntı değil abla. Bilmem ben. Sıkıntı değil abla, bilmem. Canın sağ olsun. Sağ ol. Vallahi hiç hatırlamıyorum şu an. Neyse ben şimdi canlı yayını kapatacağım. Çünkü canlı yayın çok tutmadı şu anda. Bilmiyorum, bir de az zaman da olmadı. 17 dakikadır canlı yayındayız. 20 olacak birazdan. Ben canlı yayını kapatayım. Belki bugün içerisinde tekrar açma ihtimalim var canlı yayını. İhtimalim var yani, açabilirim. Belki daha insanların olduğu bir saatte umarım. <laughs> Neyse, geldiğiniz için teşekkür ederim. Daha doğrusu sen geldiğin için teşekkür ederim. O zaman görüşürüz. Bay bay.